Peki.
Dolayısıyla bizim nostaljimiz 80'ler ama 2000'den sonra doğan çocukların da nostaljileri olacak.
Evet. Evet.
Hatta onlar daha fazla bağlanacaklar geçmişe. Bunun çok nedenleri var. Uzun hikaye ama asla hani biz 80'leri yaptık, bizden sonrakiler belki 2000'leri yapacak, 2010'ları yapacak, 2030'ları yapacak.
Yani
Nostalji bizim başrolümüz olur.
bir de tabii insanlar şu an özlem duydukları mahalleli dayanışmasını, mahalle kültürü kalmadı, komşuluk ilişkisi kalmadı. Biraz da o güzel değerleri, belki de gerçek aşkları, aşk acılarını da buluyorlar değil mi 80'ler gibi dizilerde?
Kaybettiklerimizi özleriz. Mahalle dediğimiz şey bugün bizim oturduğumuz güvenlikli sitelerden daha güvenli.
Hı hı.
Mesela siz anahtarınızı bakkala bırakabilirsiniz, komşunuza bırakabilirsiniz ama evinizin güvenliğine bırakamazsınız.